Şimdi öncelikle Trabzonspor'da hangi oyuncularla yollar ayrılacak? Oradan başlayalım. Sonrasında gelecekleri konuşuruz.
Aslında Kevser, e, hangi yol, oyuncularla yollar ayrılacaktan ziyade Trabzonspor'la ilgili bir genel toparlama yapalım istersen. Ama tabii senin çok merak ettiğin o konu var. E, şu anda gündemde çok fazla bir isim yok. Gervinho ile Flavio e, var şu anda e, Kevser. En çok gündemde olan işte e, geçtiğimiz sezon Giresun'a kiralık olarak verilen Flavio.
Hı hı.
Bu sezon da yine Giresunspor'la anlaşmaya çok yakındı ancak sanıyorum bir pürüz çıktı. Geçtiğimiz sezon e, alacakları konusunda biraz sıkıntı yaşadığını öne sürerek bu sezon Giresun'a gitme konusunda biraz daha e, isteksiz olduğu e, duyumları var. Onun yanı sıra Gervinho ile ilgili bir gelişme yaşandı. Yunanistan Aris takımıyla anlaştı. Zaten Abdullah Avcı kamp kadrosuna almamıştı kendisini. O da kendisine bir takım buldu ancak Trabzonspor'daki alacaklarını almadan gitmek istemiyor.
Kimle ilgili dedin? Özür dilerim, ismi kaçırdım.
E, Gervinho, Gervinho ile alakalı olarak Gervinho e, alacaklarını Trabzonspor'daki alacaklarının tamamını istiyor.
Hı hı.
E, o yüzden iki nokta iki milyon euro sanırım e, bu rakamı da almadan ayrılmayı düşünmüyor. E, zaten Aris'le anlaşmaya da çok yakın. E, Aris'in verdiği ücret tabii çok düşük seviyelerde beş yüz bin eurolar konuşuluyor. Hatta sağlık kontrolü için Yunanistan'a gittiği e, yönde haberler de vardı bugün. E, ama henüz Trabzonspor'la kesin bir yol ayrımına gitmedi. Tabii ki orayla büyük ölçüde anlaştı ama Trabzonspor'la fesih konusunda nasıl bir haritası belirleyecekleri de çok merak konusu aslında, biz de merak ediyoruz. Çünkü henüz o konuda bir netlik yok. Flavio ve Gervinho ile ilgili e, gelişme bekliyoruz e, Kevser. Ama e, Trabzonspor'un dün ilk hazırlık maçını oynadı kampta. Burada Abdullah Avcı iki, e, ilk yarıda farklı bir on bir, ikinci yarıda farklı bir on bir oynattı. Aslında e, taraftar da en çok onu merak ediyordu. İşte bir sağ stoper e, uzun zamandır e, hocanın beklediği transfer gerçekleşmedi. İlk e, etap kampında mutlaka bunu e, gerçekleştirmek istiyordu ama yarın da kampın e, maçla birlikte son günü, ilk etapın son günü, üç günlük aranın ardından Avusturya'da devam edecek Trabzonspor kamp çalışmalarına.
Hı hı.
Ancak henüz bir stoper transferi gerçekleşmedi. İlk hazırlık maçında e, taraftarın da bizlerin de çok merak konusuydu. Gerçi biz antrenmanları takip ediyorduk ama tabii farklı oluyor. M T K Budapeşte ile hemen her Slovenya ya da bu civardaki kamplarda Trabzonspor'un karşılaştığı bir ekip. Tabii onlar da genç oyunculardan e, ağırlıklı kurulu bir kadro. E, dünkü maçı bilmiyorum, görme imkanı, izleme imkanı oldu mu ama Trabzonspor e, kaleci Uğurcan zaten yoktu. Taha Altıkardeş, şu anda Erce Kardeşler ve Arda Akbulut'la yolları ayrıldığı için e, genç kaleci Taha Altıkardeş kaleyi korudu ve bana göre çok iyi bir e, izlenim bıraktı. Hatta bir penaltıyı kurtardı. Seken top e, sonrasında gol oldu ama e, maç içerisinde yaptığı kurtarışlarla, hamlelerle İyi bir görüntü verdi. Bana göre bir iki maç daha bu şekilde devam eder. Üzerine biraz daha koyarsa Uğurcan'ın arkasında neden ikinci kaleci olmasın? E, ben o şekilde düşünüyorum. Çünkü Trabzonspor'un şu anda e, gerçekten arkada bir e, tecrübeli isme daha ihtiyacı olduğu kaleci anlamında söyleniyor. E, bu şekilde de bir düşünce var. E, bunun yanında Trabzonspor dün e, dediğim gibi Abdullah Avcı iki farklı kadroyla e, Kevser sahaya çıktı. Kalecinin dışında tamamen on birleri farklı iki kadro. Tabii burada gözler genç oyunculardaydı. Aslında baktığın zaman işte Taha Altı kardeş, işte Muhammed Taha Tepe kaleciyi zaten söyledik. Faruk Can Genç, Er, Emrehan e, Gedikli ve e, Hakan Yeşil'le Kerem Şen. En çok bunlar merak ediliyordu. Hatta bize de çok soruluyor kampta. Bu genç oyunculardan hangisi kalır, takımda kalır mı, işte A takıma çıkar mı? Ya tabii oyuncularda biraz heyecan da yok değildi aslında. Gerçekten e, Kerem Şen e, Bursaspor'dan alınan e, genç oyuncu, henüz on yedi on sekiz yaşlarında gerçekten çok iyi bir e, topçu. Gelecek anlamda da gelecek vaat eden bir oyuncu. Antrenmanlarda çok beğeniliyor. Ben e, Hakan Yeşil'i her zaman söylüyorum. Türkiye'deki en yetenekli oyunculardan bir tanesi. Dün belki çok fazla hani e, kendilerini gösteremediler ama biraz zamana ihtiyacı var. Yani Emrehan Gedikli bu sezon transferi yeni tra- e, bu sezonun yeni transferlerinden en çok merak edilenlerden. Onun da biraz zamana ihtiyacı olduğunu düşünüyorum ben. E, Hakan Yeşil e, özellikle ikinci yarıda çok gayretliydi. E, oyuna girdi. E, çok istekliydi. Antrenmanlarda da ben o şekilde gözlemliyorum onu. E, Kerem Şen zaten e, gerçekten iyi bir oyuncu olacağını gösteriyor. Sadece antrenmanlarda değil, dünkü maçta da e, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Genç oyuncular, bunlar bahsettiğimiz oyuncular Kevser on yedi ile yirmi yaş arası e, oyuncular ve burada tecrübeli isimler arasında forma şansı e, bulmaya çalışıyorlar. Tabii işleri zor ama e, gençliklerinde verdiği o dinamizmle, enerjiyle e, bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. E, tabii yeni transferler de çok merak ediliyordu. Larsen e, dün on birdeydi. E, Larsen e, ilk on birde başladı ama hani e, hızıyla biraz bana göre, yani biraz hız, hız anlamında iyiydi. E, ikinci yar-, ilk yarıda e, çok e, hani net anlayamıyorsunuz ama o ilk e, verdiği izlenimler bana göre iyiydi. Gelecek anlamda takıma da adapte olduğu zaman daha da iyi olacağını düşünüyorum ben. Eren Elmalı e, zaten golün asistini de yaptı. E, ikinci golün asistini de yaptı. E, hücuma çıkma anlamında bana göre e, çıkışlarıyla da dikkat çekti. E, iyi bir yerinde transfer olduğunu gösterdi. E, Doğucan Haspolat e, genç bir oyuncu. E, işte ön libero mevkiinde oynuyor.
E, ilk yarıda görev yaptı. Çok fazla ön plana belki çıkmadı ama az önce söylediğim gibi genç oyuncular gibi onun da e, gerçekten daha zamana ihtiyacı var. Dün en çok merak edilen bu oyunculardı. Yeni transferler ve genç oyuncular ne yapacak sahada? E, genç oyunculardan A takıma yükselecek olan hangisi olur? İşte yeni transferler umut verir mi? Bunlar merak ediliyordu.
Hı hı.
Yarın e, ikinci hazırlık maçını oynayacak Trabzonspor. E, Slovaçko, Sla, Slovaçko evet, e, Çek Cumhuriyeti'nin Süper Lig ekiplerinden e, bir takım. Yarın belki biraz daha ciddi bir e, takımla oynayacak Trabzonspor. Gerçi burada da hava gerçekten çok yağmurlu. Bugün e, sabah güzel güneşli bir hava vardı. Ama şu anda inanılmaz bir yağmur var. Hatta burada da sel uyarısı yapıldı sanırım. Yarın da maç yine saat altıda, e, buradaki saatte, yerel saatte altıda, Türkiye saatiyle yedide oynanacak. E, biz de merak ediyoruz maçı.
Nurgül abla. Evet, herkes merak ediyor tabii. Boyata'yı soracağım. Boyata'nın ismi geçiyor Trabzonspor'la.
Evet, Boyata yeni değil aslında. Yani Boyata ile ilgili Trabzonspor'un e, yani bir e, bekleme süreci var şu anda Kevser. E, çünkü üç nokta e, sanıyorum e, Trabzonspor şu anda iki buçuk milyon euro seviyelerinde bir e, teklif sundu ve uzun vadeli bir ödeme planı. Ancak e, şimdi karşı taraftan gelecek cevabı bekliyor. Yani ama tabii burada Trabzonspor e, bunu beklerken e, arayışlarını da sürdürmüyor değil yani. Çünkü bir oyuncuya hani bağlı kalıp da onu beklemekle geçirmek istemiyor transfer sürecini. Zaman kısalıyor. E, ilk yarı, ilk etap kampı bitiyor. İkinci etap başlayacak. Zaten ikinci etap kampında ağırlıklı hazırlık maçları oynanacak ve hemen ardından İstanbul'a gelip Süper Kupa maçını oynayacak Trabzonspor. Bu anlamda çok fazla vakti yok. E, yeni bir e, alternatiflere de yöneliyor. Mecbur bunu yapmak zorunda. Denayer hamlesi geldi. Beşiktaş ve Galatasaray'ın da talipli olduğu bir, yine bir e, stoper oyuncusu. E, bununla ilgili de bugün çok yazıldı, çizildi. Çünkü bir an önce Trabzonspor bu mevkiye oyuncu transferini gerçekleştirmek zorunda. E, Sanıyorum sadece Boyata'ya hani bekleyip ona kilitlenip onun vereceği cevap ya da işte kulübünün vereceği cevaba göre hareket etmeyecek Trabzonspor. Farklı alternatiflere de yöneldi. Bunlardan bir tanesi de Denayer ismi.
Peki. Ee, Uğurcan Çakır'ın açıklamaları. Biliyorsun Fanatik'e konuştu. Ee, hem Avrupa açıklamalarından üzerinden gidelim hem de yani Uğurcan Çakır ayrılacak mı? O da birazcık hani zamana bıraktım demiş ama e, senin gözünden de dinlemek istiyorum.
Yani seninle de çok çok konuştuk bunu aslında Kevser.
Ya ben aynı şeyi düşünüyorum. Uğurcan hatta bugün FutbolArena'da güzel bir video yayınladık. Dün maç oynanırken e, böyle kale arkasında çalışıyordu Uğurcan Çakır, kaleci antrenörü Haluk Güngör'le birlikte. Ben de onları görüntüledim. Bugün güzel de bir izlenme aldı.
Evet.
Şöyle yani e, az önce söylediğim gibi şu anda arkada üç tane genç kaleci var Trabzonspor'un. Ama gerçekten bu isimler çok genç. Yani e, tecrübe anlamında da çok e, şeye ihtiyaçları var bu oyuncuların. Yani Trabzonspor'un bir değil iki kaleciye ihtiyacı olduğu söylüyor. Özellikle Uğurcan'ın olası bir transferi durumunda iki çok iyi kaleci transfer etmek zorunda ki buna çok zaman olduğunu ben düşünmüyorum. Çünkü bir transfer gördüğümüz gibi işte bir stoperi uzun zamandır gerçekleştiremedi. Çünkü gerçekten kulübün kriterlerine ve e, ekonomik anlamda uyacak bir oyuncu arıyor kulüp öncelikle. Ancak kaleci konusunda özellikle kaleci e, alternatifi çok olmayan bir mevki ve e, yani çok zor bir transfer, bana göre en zor transferlerden bir tanesi. O yüzden ben Uğurcan Çakır'ın e, en kötü Şampiyonlar Ligi'nin e, ön elemesinde de Trabzonspor'la birlikte olacağını düşünüyorum. Orada belki hani biraz daha vitrin yapıp e, talipleri, rakamları yukarı çıkarırsa belki bir transfer gerçekleşebilir ama şu anda bir transfer söz konusu değil. E, çünkü ben dediğim gibi Trabzonspor'un şu anda Uğurcan Çakır'ın dışında arkada e, güçlü bir isim daha, kalecisi daha yok. E, Taha Tepe evet çok iyi kaleci olabilir gelecek adına. Dün iyi bir görüntü verdi ama çok zamana ihtiyacı var, tecrübeye ihtiyacı var, çok ma- maç oynamaya ihtiyacı var. Olası bir Uğurcan Çakır'ın transferi durumunda e, kale direkt e, Taha'ya kalıp da arkada işte Hakan Yeşil, ay affedersin Hakan Aydın ve diğer genç kaleci e, kalırsa Trabzonspor'un işi çok zor ki şu anda Uğurcan'ın arkasında bir kaleci arayışı olduğunu düşünüyorum ben Trabzonspor'un.
Hı.
Uğurcan'ın da şu anda bir transferinin söz konusu çok olduğunu düşünmüyorum.